Galatasaray birçok transfer teklifi alıyor. Galatasaray'ın en çok talep gören oyuncularından biri Derrick Köhn. yirmi beş yaşındaki Alman oyuncu iyi bir performans sergiliyor ve bu nedenle kulüplerin dikkatini çekiyor. Galatasaray onu satmak istemiyor, ancak reddedilemez bir teklif gelirse Derrick Köhn İstanbul'dan ayrılacak. Fakat Galatasaray, Alman oyuncunun yerine geçecek bir oyuncu buldu bile. Marcos Acuña, Derrick Köhn'ün kulüpten ayrılması durumunda Galatasaray tarafından seçilen isim. Acuña otuz iki yaşında ve iki bin yirmiden beri Sevilla'da oynuyor. Marcos Acuña, Arjantin'in en tanınmış oyuncularından biri olup, Arjantin milli takımıyla son iki Dünya Kupası'nda forma giymiştir.